Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi var. En'am suresi. Onun altmış beşinci ayetinde Allah Celle Celaluhu öyle ince bir şey anlatıyor ki böyle çok ince bir şey anlatıyor insanlara. Ve Rabbim diyor ki Kul huvel kadiru. O Allah şuna da gücü yeter. O Allah'ın şuna gücü yeter ki sizi üstünüzden azaplandırmaya, yani üstünüzden cezalandırmaya, altınızdan cezalandırmaya ve sonra Rabbimiz buyurdu ki sizi birbirinize katıp bazılarınızın acısını bazılarına tattırmaya da Allah kadirdir. Bazılarınızı bazılarınıza katıp bazılarınızın acısını bazılarına tattırmaya da kadirdir. Ben bu ayetin tefsirlerine baktım birkaç kitaptan. O diyor ki Allah Celle Celaluhu burada buyurdu, ben sizi üstten helak etmeye, üstten cezalandırmaya kadirim. Bunun birinci manası üstten bizim bildiğimiz şiddetli yağmur, şimşek, fırtına, hep bunlar yukarıdan gelenlerdir. Allah bu bir toplumları, bazı toplumları böyle de cezalandırır. Gücü yeter buna yukarıdan. Ya da bunun ikinci manası Besairül Kur'an'da geçen, Allah zalim yöneticilerle bir toplumu, eğer bir toplum Allah'tan uzaklaştı, İslam'dan uzaklaştı, Allah o toplumun en azgın, en kafir, en fasık olanlarını yönetici yapar. O yönetici de oraları darmadağın eder. Bu Allah Celle Celaluhu'nun bir cezalandırmasıdır. Bugün bakın yeryüzü devletlerine en çok kimlerden çekiyorlar? Zalim yöneticilerden değil mi? Zalim idarecilerden çekiyorlar. İşte sebep ne? İnsanlar kitaplarından uzaklaşıyor, peygamberlerinden uzaklaşıyor. Allah da onlara ceza olsun diye en azgın olanların onların başına geçiyor. Bu konu İsra suresi on altıncı ayette de geçiyor. Ve Rabbimiz orada diyor ki وَاِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً اَمَرْنَا مُتْرَ فِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. Ben bir toplumu helak etmek istediğim zaman, ha? Allah diyor ki ben bir toplumu helak etmek, cezalandırmak istediğim zaman oranın en şımarık, en azgın olanı Allah diyor ki itaat eder insanlar. O itaat ettikleri o yönetici de oraları darma duman eder ve böylece Allah öcünü alır o insanlardan. Bu, bu birincisi yukarıdan cezalandırma. Ya yukarıdan yağmurla, fırtınayla, şimşekle Allah cezalandırır ya da azgın yöneticilerle Allah cezalandırır insanlar. Sebep ne? İnsanların kitabını bırakmaları, peygamberlerin sünnetini terk etmelerinin neticesinde Allah onlara layık bir ceza verir. Onlara zalim yöneticiler gönderir. O zalim yönetici artık çalar, çırpar. Ondan sonra gelir ki kısa bir zaman sonra trilyonlar elde eder. O insanların yaşlılarına hürmet etmez, kadınlarına hürmet etmez, çocuklarına sevgi göstermez. O şehri darmadağın eder. Bu birincisi. Ve ikincisi Rabbimiz buyurdu ki En'am suresi altmış beşinci ayetinde o Allah şuna da kadirdir. Sizi altınızdan cezalandırma, alttan cezalandırma. Alttan bildiğiniz gibi Ya insan depremle Allah cezalandırmaya kadirdir. Ya selle, ya göçüklerle, ya toprak kaymasıyla Allahu Teala bazen musibetler gönderir. Ama bir tefsirde diyordu ki alttan cezalandırmanın bir manası da şudur. Allah o topluma ayak takımı, serseri insanları musallat eder. O serseri eşkıya insanlar o şehirlerde huzuru kaçırırlar. İnsanlar korkularından evlerinden çıkamazlar. İnsanların huzurlarını perperişan eder. Ama yine sebep ne? Rabbimiz Araf yüz doksan altıncı ayet-i kerimede buyurduğu gibi o memleketlerin halkı takvalı yaşamadığı, Müslümanca yaşamadığı için Allah eşkıya, zalim insanları musallat eder insanlara. Bakın daha üç yıl önce değil mi? iki üç yıl önce İstanbul'da bir olay çıkardılar böyle. Neredeyse Türkiye'yi yıkacaklardı. Parklar, bahçeler, oyun neler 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 değil mi? Hep öyle serseri insanlar, vahşi köpekler gibi saldırırlar insanlar değil mi muhteremler? İşte bunun sebebi neymiş? Allah Celle Celaluhu itaatten uzak durmak, örnek olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi terk etmek, zalim, fasık yöneticilere itaat etmek, bunun neticesinde de Allah cezalandırır insanlar. Ve üçüncüsü, asıl bugünün konumun vaazı, vaazımın konusu. Ve Rabbimiz buyurdu ki En'am altmış beşte, ve kiminizi kiminize katıp, yani kiminizi kiminize katıp böyle Allah buyurdu ki ben böyle insanları birbirine düşürerek de öcümü almaya kadirim. Yani böyle toplumda gruplaştırma, kalplerin birbirinden ayrıştırılması, bu da Allah'ın insanlara bir cezasıdır muhteremler. Yani ne demek bu, tam, tam anlatamadım ben bunu. Allah diyor ki kiminizi kiminize katıp kiminizin acısını kimine tattırmaya da kadirdir. Besairul Kur'an'da diyordu ki bunun manası şudur. Bir toplum Allah'tan uzaklaştığı zaman, onun peygamberinden uzaklaştığı zaman Allah o toplumdaki farklı ırkların kalplerini birbirine buğz ettirir. Durup dururken bakıyorsun ki Araplarla Türkler kavga ediyor, Kürtlerle Türkler kavga ediyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Bu da neymiş? İnsanların Allah'tan uzaklaşma sebebi muhteremler. Durup dururken bir insan niye kavga etsin farklı bir ırkla? Ya desin ki subhanallah, Allah onu Arap yarattı, beni Türk yarattı, bunu başka bir dilden yarattı, ben bununla niye kavga edeceğim? Ben bununla niye tartışacağım? İnsan böyle demesi gerekirken ama yine yaptıklarının cezası olarak Allah onların kalplerini birbirine nefret ettiriyor. Allahu Ekber. Vallahi tövbe istiğfar etmemiz lazım. Ve bunun için Haşr suresi onuncu ayet var kardeşlerim. Rabbimiz orada şöyle dua etmemizi istiyor. Ey Rabbimiz, bizim gönüllerimizde inananlara karşı bir nefret bırakma. Her gün bu dua yapalım. Her namazdan sonra bu dua yapalım. Ey Rabbimiz, bizim bu kalplerimizde inanan kullarına karşı bir nefret bırakma. Eğer nefret besleyeceksen Allah'ın düşmanlarına karşı nefret besle. Ahmed İbni